Öncelikle şunu söyleyelim. Yani kurultayımızdan geliyorum. Kurultay çalışmalarımızda da genel başkanlarımız her ikisi de kazanan kaybeden her ikisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan sonra %50 artık cinsiyet kotası noktasında bir tüzük çalışması yapılacak. Belki de bu süreçte bu dönem uygulanır mı uygulanmaz mı bilemiyorum ama biz HDP'nin bu konuda çok başarılı olduğunu biliyoruz. Eş başkanlık sistemi var. Ben de ona imreniyorum. Ama ne yazık ki bu bizim partimizde söz konusu olamadı. Bu da partimizde olacaktır gibi önümüzdeki süreçte kadın ve gençlik özellikle ikisi olmak üzere gençliği de katalım. Bu konuda çabalarımızı çok daha arttıracağız. Ama bir daha söylüyorum. Sadece kadın olduğu için değil. Bunu tek başına yeterli olarak görmüyorum. Nitelikli olması gerekiyor. Kadının oraya kalite katması gerekiyor. Oraya bir şey katması gerekiyor. Tek başına kadın olmak bence bir şey ifade etmiyor. Hatta bazı erkekler şu an böyle şaka yapıyor. Biz de mi kadın olsak falan. Çünkü kadın şeysi. Dolayısıyla nitelikli olmak koşuluyla.
Şimdi Sayın Başkan, bu kadar kadının arasında olunca doğal olarak bir takım sorulara ve konuşmalara maruz kalacaksınız. Siz de bizi anlayışla karşılayın isteriz.
Evet.
Sizi temin ederim ki tabii ki.
Erkek için de nitelik arıyoruz.
Ha, evet, şimdi oldu.
Yani hayır hayır.
Şimdi oldu.
Yani
Sizi temin ederim ki bütün bu makamlarda olmak isteyen her kadın en azından, izin rica ediyorum sizden, en azından erkekler kadar nitelikli ve hatta hatta erkeklerden daha nitelikli o kadınlar.
arkadaşlar şimdi bak ben
Yani eğitimleriyle, davranışlarıyla, tecrübeleriyle, mücadeleleriyle en az var olan erkekler kadar, o temsil kademesindeki erkekler kadar nitelikliler. Niteliksiz kadın bulamazsınız siyasette temsil alanında mücadele eden, ama başkanın kadınlarından bahsediyorsak tırnak içerisinde, bu her parti için geçerli. Bir partiyi işaret etmiyorum. Birinin karısı, birinin kızı, birinin eşi olan kadınlardan bahsetmiyoruz. Biz de aynı konuda diyoruz ki üzerimize bu etiketler yapışmasın. Biz gerçekten nitelikli kadınlarız. Erkeklerin de siyasette nitelikli olması gerektiği kadar bizler de nitelikliyiz. Şimdi tamamladınız ve bitti zaten. O konuyla ilgili bir şey yok, soru yok.
ya ben zaten içeride de söyledim. Burada da aslında cümlemin içerisinde söyledim. Ben böyle bu kadın erkek olayına çok takılan bir insan değilim. Mesela kadın haklarını insan hakkı olarak söylesek daha doğru olur. Sanki kadınlar ayrı bir varlık, erkekler ayrı bir varlık.
Ayrıştırıyoruz yine kendimizi, değil mi?
Ben olaya biraz böyle bakmıyorum. Elbette biraz önce de bahsettik. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz toplumda evet kadınımız ikinci sınıf, biraz önce sizinle de konuştuk, bir konuma itiliyor. Kadının toplumsal statüsü evet Şu an toplumumuzdan ne yazık ki hak ettiği noktada değil. Ama ben olaya daha farklı bir perspektiften, daha doğrusu insan temelli olarak bakmak istiyorum. Hepimiz insanız. Kadın da insan, erkek de insan. Bu bütünlük içerisinde hepimiz eşitiz. Hepimiz bir bütünün parçalarıyız olarak da söyledim. Dolayısıyla biz burada kadın erkek yarışmasına girdiğimiz zaman bunun sonu yok, onu demek istiyorum. Yani o zaman ben erkeğim, ben de
Şöyle oldu aslında Sayın Başkanım, yani
Söz olarak, söz olarak,
erkekçilik, yani ben
başkanım projeler
söz olarak,
erkeğim diye, ben
yarışması, projeler
söz olarak.
erkeğim, o zaman mesela ben şu anda Cumhuriyet Halk Partiliyim, AK Parti'den diyelim ki yarışıyorum, değil mi?
yarışması. Yani nitelikli savunan
O zaman ben cinsiyet olarak erkeğim, erkeklerin haklarını mı savunuyorum? Hayır. Ben diyorum ki biz bir bütünün parçalarıyız. Evet, kadın erkek olarak insanız. Hayatı paylaşıyoruz. Biri olmadan diğeri olmaz. Bu hayatın kendisine aykırı. Yani bu dünyayı tamamen erkek yapabilir misiniz? Hayır, yok öylesi bir şey. Elbette kadınla hayat söz konusu olabilir. Varlığımız söz konusu olabilir. Dolayısıyla ben bu kadın erkek ayrımına tabii ki bir pozitif ayrımcılık yapılmalıdır kadınlarımız için. Çünkü böyle bir dezavantaj söz konusu. Biraz önce bahsettiğim toplumsal kültürden kaynaklı olarak bu var. Mesela bir Avrupa'da böyle bir pozitif ayrımcılığa gerek var mı sizce? Bir Norveç'te yok mesela. Zaten orada kadın ve erkek eşit ve bu eşitlik yasal olarak da toplumsal kültür olarak da sağlanmış. Böyle tartışmalar çıkmıyor. İşte biraz önce bahsettiğimiz işte annelerimiz böyle yapıyor, toplumsal kültürümüz böyle diye böyle bir sorun yaşanmıyor. Hepsine eşit ve adil davranılıyor.
Hala da vardır, hala da.
Yani ama bizim toplumumuzda bu var olduğu için ben onu söylüyorum.
Kültürümüzde vardır öyle şeyler başkanım. Evet.
Yani dolayısıyla ben buradaki annelere aslında hitap etmek istedim.
Hala kültürümüzde vardır.
Çocuklarınıza sakın erkek diye, kız diye ayrım yapmayın demeye getirdim aslında yani.
Kız ayrımı yapmayın.
Ben bunu yaşadığım için biraz o açıdan söyledim. Belki de kullandığımız terminoloji bazen yeterli olmuyor. O da olabilir. Yani hani orada düşman kelimesinden ziyade şu kelimeyi kullansaydım daha güzeldi. Biraz da kadınlar kadını istemiyor deseydim daha doğru olurdu. Yani böyle de bir durum. Yani
Evet başkanım,
o anlamda ya, ama ne demek istediğimi anladınız aslında arkadaşlar.
O anlamda o cümleden rahatsız oldum.
Evet başkanım.
Yani onu açıklamak istedim de konuşuyordunuz.
Şimdi değerli arkadaşlar, yok yani olabilir bazen yani tam olarak bir kelimeyi yanlış seçebiliriz ama genel olarak konuşmanın bütününe baktığımız zaman ben burada kadınlarımızın haklarını şunu da söyleyelim, demokrasinin, demokratlığın ölçüsü.
Aha.
Yani ben bunu kendi yaşamım için de kendimi de katarak da söylüyorum ve bunun hesabını da vermeye hazırım. Diyebilirsiniz ki Tunceli İl Başkanı Mustafa Çelik, siz il başkanlığı yapıyorsunuz ama şöyle bir yanlışlık yapıyorsunuz. Ben buna da bunun hesabını vermeye de hazırım. Dolayısıyla demokratlığın ölçüsü zaten karşı sizin Sizin görüşünüzde olmayan insanların da haklarını ne kadar savunduğunuza ya da burada bu kadına bunu şey yaparsak, söylersek, benim demokratlığım kadın haklarını ne kadar savunmamdan geçer. Bu bir ölçüdür. Ben kadınlarımızı gerçekten partiye katmak için çok çaba harcıyorum. Gençliği partiye katmak için çok çaba harcıyorum. Ama ne yazık ki içinizde bazı arkadaşlarımız işte şu kadın gelirse. Mesela ben şunu da çok yaptım. Avukatlarımıza gittim, mühendislerimize gittim, gelin partimize üye olun. Mesela başkası olsa şöyle düşünür. Ya ben bunları çağırırsam yarın ben milletvekilliği adaylığı konusunda sıkıntıya girerim ya da belediye başkanlığı adaylığı konusunda sıkıntıya girerim şeklinde endişeler taşıyabiliyorlar. Ama hayır, biz kendimize güveniyoruz, güvenmeliyiz. Kadınlar da kendine güvensinler. Dolayısıyla o güvenin olduğu yerde göreceksiniz ki kalite gelecek, nitelikli yönetimler gelecek, başarı gelecek. İşte toplumsal başarı da bu şekilde gelecek. Ama ben sizi itersem, kadın erkeği iterse, erkek kadın iterse ya da siyasette birbirimizi itersek, makam mevki için çarpışırsak, birbirimizi ötekileştirirsek tabii ki orada kaos olur, başarı olmaz.
Gülgün Hocama söz vermek istiyorum ama bu arada hemen bir küçücük parantez açmak istiyorum. Kuzey Avrupa ülkeleri, evet, güzel bir başarı örneğinden bahsettiniz ama emin olun ki bu aşamaya gelene kadar onlar da kotadan ve pozitif ayrımcılıktan geçti. Şu anda evet ihtiyaç duymuyorlar ama bu mücadeleyi verdiler ve hatta bugün iş bırakma grevi yapan Avrupa ülkeleri var. Yani başbakanıyla birlikte iş hayatını bir ülkede durduran bir yapıdan da bahsetmek gerekiyor. Bu yalnız ülkemize özgü değil şüphesiz ama biz Türkiye'de yaşayan kadınlar olarak kendi sorunlarımıza parantez açmak istiyoruz. Epeyce bir yolumuz var ama tabii ki biz bu yolu yürürken kadın dostu erkeklerle beraber yürümek istiyoruz. Çünkü birlikte inşa edeceğiz bu düzeni.
Evet, evet.
Başka türlü olmuyor. Evet, dayanışma önemli. Ben size hak veriyorum. Kadınların kadınlar karşısında ötekileştirildiği, birbirini düşmanca davranışlarda bulunduğunu görmekteyiz zaman zaman. Böyle bir şey yok diyemeyiz. Var, bu da bir gerçek. Ama tamamen kadınlara ait bir problem de değil bu mesele. Buyurun sevgili hocam.
Başkanım çok teşekkürler. Çok güzel şeyler söylediniz ama sadece şunu söyleyebilirim. Şimdi biz bakın siyaset ve karar alma süreçlerinde eşit katılım için kadınların güçlendirilme projesindeyiz. Neden böyle bir projeye ihtiyaç duyuldu? Çünkü Türkiye'de kadınlar siyasette eşit temsil edilmiyor. Şimdi Kadın kadının düşmanıdır sözünü buradaki hiçbir kadın arkadaşımız duymak istemiyor. Çünkü onlar buraya bir kadın dayanışmasıyla geldiler. Düşmanı diye algının oluşmasının nedenini de söyleyeyim. O da şu. Bütün partilerin tüzüklerinde de yok ama CHP açısından, ben de bir CHP üyesiyim bu arada. CHP açısından bizim parti tüzüğümüzde %33 kadın kotası var mı? Var.
Cinsiyet kotası var.
Cinsiyet kotası kadın ama uygulanıyor. Hani LGBT değil.
Evet.
Sonuçta cinsiyet dediğinizde toplumsal cinsiyet demezseniz iki cinsiyet var, kadın ve erkek. Ve burada da kadınları kastediyor. %33 erkek değil. %33 kadın. O cinsiyet kotasının anlamı o değil. Peki %33 uygulanıyor mu?
Kadın erkek de azınlıkta kalabilir yani.
Hayır, hayır, uygulanmıyor.
Uygulanmıyor.
Şimdi bakın, eğer biz var olan durumu tersine çevirirsek, bugün parlamentodaki 14 Mayıs seçimlerinden sonraki parlamentodaki Cumhuriyet Halk Partisi sandalyeleri anlamında başka partilere bir şey demiyorum.
%19'lardaydı sanırım.
MHP'de hiç yok zaten mesela. Hiç yok. AKP'de cılız ve göstermelik. Onu da biliyoruz. HDP sizin dediğiniz gibi imrenilecek bir yerde. Ama kadınlara sandalyeler azaldıkça, kadınlara tahsis edilen diyeyim, hani kadın adaylar gelip bu sandalye oturabilir. Azaldıkça o sandalye için mücadele ağır oluyor. Evet. Bunu da gözetmek lazım. Eğer o %33 cinsiyet kotası erkek düşünlere konulmuş olsaydı erkekler birbirini vururdu sokakta.
Evet.
Yalan mı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru.
Kesinlikle doğru.
Kesinlikle doğru.
Doğru.
Yine bizim burada amacımız %50 cinsiyet, ben de kurultaydaydım.
Evlerin olmasını hep senden için.
Cinsiyet kotası %50 yapacağız demişti Sayın Kılıçdaroğlu. Fermuar sistemi ile birlikte uygulanmayan %50 cinsiyet kotası işe yaramaz. Çünkü fermuar sistemi, kadınlara pozitif ayrımcılık deniyor. Kadınlar bu toplumun dezavantajlı grubu değil. Kadınlar bu toplumun öbür yarısı. İster ilahi düzen olarak bakın, Tanrı dünyayı böyle yaratmış. Hangi topluma giderseniz gidin, savaş yoksa, kıtlık yoksa, göçler yoksa, yani önemli bir alt üst oluş yaşanmamışsa bütün toplumların %50'si kadın, %50'si erkek. Bu ilahi bir düzen. Hani böyle bir ilahi, böyle de bakabilirsiniz. Evrimci perspektiften de bakabilirsiniz. Hangi perspektiften, modern perspektiften de bakarsınız. Pozitif ayrımcılık dediğimizde ben şunu düşünüyorum. O zaman kadına pozitif ayrımcılık yapılacaksa %50'nin üstünde %60 verin, %55 verin.
Aynen öyle.
Pozitif ayrımcılık budur.
Kesinlikle pozitif zaten budur.
Bu biz eşitlik mücadelesi veriyoruz.
Üste bir rakam çıktığında pozitif ayrımcılık oluyor.
Pozitif ayrımcılık değil bu.
Yoksa eşitlikte de pozitif ayrımcılık olmuyor yani.
Evet, bu değil. Bunu bir altını çizelim isterim. Sonra da İşte Sayın Nuray Başkanım önceki dönem CHP Genel Başkanımızı ziyarete gittiğinde aday gösterecek kadın bulamıyoruz söylemi kadınlar için çok üzücü ve yaralayıcıdır. Kadınlar bunu duymak istemiyor. Çünkü bugün bu partinin üyesi olan liyakatli, işte bakın burada kadınlar eğitim alıyor. Ben hiçbir erkeğin seçim öncesi ya ben seçime gidiyorum, hadi erkekler toplanalım da bu belediye meclisleri nedir, nasıl çalışır, bu konuda bir eğitim alalım ihtiyacı içindeler mi?
Parti okulları var ama.
Parti okulları partinin açtığı genel.
Geneldir onlar.
Hayır, biz ama sürekli Kader'le beraber bu eğitimleri sürekli düzenliyoruz. Bunlar yok. Norveç örneğine gelecek olursak ne fermuar sistemi ne cinsiyet kotası Afrika'nın ya da Orta Doğu'nun keşfettiği modeller değil. Bunlar İskandinav ülkelerinde önce ortaya çıkmışlar. Hatta ben size daha ilerisini söyleyeyim. Haziran ayında, 2023 yılı Haziran ayında Norveç'te bir yasa kabul edildi. Orta ve büyük ölçekli şirketlerin yönetim kurullarına %40 kadın kotası getirildi devlet eliyle.
Evet.
Bu çok önemlidir. Cinsiyet kotası ama kadın kotası bu. Cinsiyet erkeği
Şimdi evet, şimdi
Ve haklar
kullandırılmıyor orada.
bakın değerli arkadaşlar.
konusunda da hep artı bir.
Sadece bu eklemeleri yapmak istedim. Sadece şu, siz de bir politikacısınız ve kadınlar birbirinin düşmanı olarak görünmek istemiyorlar.
Tamam. Bakın şimdi ısrarla beni